Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolga. Bugün karşınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar uzun bir aradan sonra CraftRise'da Bedwars videosu çekiyorum ve aynı zamanda Bedwars videosu challenge olacak arkadaşlar yeniden ve ben de challenge video yapmayı özlediğim için bugün yine bir Bedwars'ta challenge video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü Bedwars'ta challenge'ımız Ender Pearl'süz oynamak arkadaşlar. Yani bu Ender Pearl'süz oynamayı çok isteyenleriniz vardı. Zaten hatta yayınlarda da böyle arada sırada muhabbetimizde dahil oluyordu arkadaşlar bu Ender Pearl'süz oynama falan filan. Benim de aklıma böyle bir video fikri geldi. Zaten <laughs> benim gibi böyle her el böyle soloda özellikle böyle 4-5 tane Ender Pearl'le gezen bir arkadaş, hani bir insan olduğum için hani elim yanlışlıkla Ender Pearl'e kayarsa kusura bakmayın arkadaşlar, yani öyle bir ihtimal olabilir. Neyse, daha fazla lafı uzatmadan arkadaşlar şunu da söylemiş olalım. Daha fazla böyle challenge'lı, bu tarz challenge'lı CraftRise Bedwars istiyorsanız like atın, abone olun, bir de bildiriminizi atın arkadaşlar. Ekstra arkadaşlar bir de yorumlarınızı da belirtirseniz arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. O zaman hazırsak ilk partimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partımızda karşınızdayız. Bu arada arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi chat kapalı. Bunun sebebi arkadaşlar, yani video dışında ben hani Bedwars'ta oyun açarken iki kişi Allah'a, yani Allah, yani affedersiniz, yani söven vardı. Baya böyle hani cidden ne sövdülerse artık, ne kadar sövmüşlerse var ya, ben dedim hani videoda gözükmesin diye chat'i kapattım arkadaşlar bilerek. Sıkıntı çıkmasın diye. Yani göstersem ne ki? Yani şu an arkadaşlar bu oyun aslında bir nevi kavga var şu anda. Kavga dönüyor iki kişi arasında. Öyle dense daha doğru olur bence. Yanındaki eleman AFK değildir umarım. Niye AFK'sın dostum ya? Neyse chat'i açayım mı da inşallah çok fazla bir şey yoktur. Hangi takımda onlar, ona bakacağım ben. Bir şey yapacağız ya. Neyse Ender Pearl'süz oynarız, onda sıkıntı yok da. Kim geldi ortaya? Yeşil ya. Hasbinallah ya, yanında adam var ya. Şaka mısın abicim sen, gerizekalı mısın, yürek mi yedin ya? Sana bir yüreği kim verdi de yemeği becerdin diyeceğim. Sarı kapmış bunu bu arada. Bu adam kendine bir şey yapamamış. Bu adam bana kendine bir şey yapamamış da kim kaptı bunun eşyalarını? Mavi ortaya topluyor, ne iş hocam? Baba baba gelişe bak. Demir kılıç mı aldın bura? Yo, demir. Hakikaten demir kılıç. Hop tamam. Ölmedim buraya yalnız. Ben ölmedim biliyorsun değil mi? Ölmedim ben ha.
Bunları toplayalım. Lazım olur bize. Geri zekalı kaçacak. Önünde mavi var halbuki. Kaçamaz. Kaçarsa da önünde ben varım. Evet, yeşil arkadaşlar arka alanda bir. İksir mi içtin ya? Oh, Ender Pearl de almış. Evet, benim challenge'ımın videosunda arkadaşlar Ender Pearl var. Evet. Oh, görünmezlik değişti bu. Hayvan oğlum, sen her boku içersen biz nasıl oynayacağız seninle? Bir kişiye karşı adam, aa öldü lan biri gerizekalı. Aa abi bu adam bildiğin hani oyunu biliyor mu diyeyim, bilmiyor mu diyeyim, ben ne desem ayıp etmiş olurum. Bu adamla ilgili çok karıştı benim kafam ya. Bu arada ilk part biraz kolay mı olacak sanki, bilmiyorum ama. Neyse artık onu göreceğiz. Ender Pearl almak yasaktı. <laughs> Yanlışlıkla alıyordum bak. Gel bakayım şöyle bir. Heh. Gel gel gel. Heh. Nerede bu eşek diyecektim, bir dakika. Sarı şurada mı lan? Dur bakayım. Zümrütleri toplayalım. Oo lan ben sana nasıl acıyacağım? Ben sana kıyamam yarim. Ben sana kıyamam ama yarim. Bir dakika, bu adamın düşürme riski var. Bu adamın düşürme riski, evet. Bayağı düşürme riski varmış. <laughs> Bayağı düşürme riski varmış elemanın. Nerede bu adam abi? Hemen direkt bu adamı bitirelim arkadaşlar. Ondan sonra ikinci partımıza geçeceğiz. Hemen şöyle. Bum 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 bum. Aa, yandaymış, dur. Yana gidelim hemen. İnşallah bomba yemeyiz. Tamam. Koruma 2 yapalım. Ondan sonra böyle yaptık. Geldin buradan bunu aldın, bunu aldın, bunu aldın, bunu da aldın. Ya, almadığımız şey kalmadı. Hop şöyle bir bridge çekiyorsun hemen. Bum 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 bum. Bum çıka bum bum kardeşim. Aha geliyorum. Yettim ulan. Baba mı atacaksın? Aa. Ben değişik bir şey yaptım az önce. Evet. Lan abicim lan nasıl görürsün? Kafana koyayım seni. Adam nasıl gördü beni yani inanılmaz. Kafana. Oy oy ay ay ay.
Evet, Ender Pearl'süz de kazanılabiliyormuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok yani rahattı. Gerçi çoğu elemanlar birbirlerini bitirdi ama olsun arkadaşlar, biz kazanmasını bildik. O zaman hemen lafı uzatmadan ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partımızda karşınızdayız. Hemen şöyle yağdırmaya devam. Yine Ender Pearl'süz oynama challenge'larımızdan. Şimdi ikinci parttayız. Dur bakalım. Ben bir şey deneyeceğim abi. İnşallah yaparım. God Bridge yapalım, bir deneyelim. Videoda bir de. Evet. Mükemmel. 3 blok yani. Biz eskiden hiç yapamıyorduk. En azından bir kat etmişiz yani, bir yol falan kat etmişiz. Adam da bize yol kat ediyor. Şöyle yapalım o zaman ona da. Burası yanlış yaptın bana ya. Bana oh oy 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 oy. Ulan bana bir rahatlama geldi. Niye bana rahatlama geldi? Boşaltım sistemlerim çalışıyor. Ay ay. Köylü bozdu beni. Neyse. Evet dostlar, hemen şöyle malzemelerimizi aldık. Hemen yine ortaya gidiyoruz. Tabii ki de ortasız hayat olur mu? Olmaz. Neden olmaz? Çünkü bize böyle. Her zamanki gibi ben de boş yapmaya devam diyeceğim. Neyse tamam. Devam. Evet. Şimdi malzemeleri topluyoruz ve gidiyoruz. Diyeceğim de biraz daha elmas toplayaydım ya. Niye toplamıyorum ki? Arkadaşlar midi yedim. Evet. Şu anda midi ekmek arası yiyorum şu anda, evet. Bayağı bildiğin. Yanına da Sky koyacağım. Ne inşallah Sky bu videoyu izlemez. İzlerse sıçtık. <laughs> Şaka yaptım bu arada yani. Şimdi umarım şakadan da anlıyordur yani. Sky'den şakadan anladığını çok iyi biliyorum. Hani böyle dediğine kızmaz. En fazla böyle bir küfür sallar. Bu kadar yani. Ben Sky'ı iyi tanıyorum yani. Hani mesela ben mesela bir yemek söylesem yanına Sky'ı koysak desem bir şey demez yani. Tabi artık onun ruhuna kalmış yani. Belki bugün küfür etmek istiyor, edebilir. Allah, artık ona bir şey diyemem kardeşim ben. Onun artık kendi eşekliği diyoruz biz. Yakında ben ona çok güzel bir laf atmayı düşünüyorum. Ama yayında söylemeyeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir şey söyleyeceğim ona. Yayından sonra büyük ihtimal söylerim. Yayından sonra diyorum, videodan sonra söylerim. Neyse. Konuşamadım daha demin, evet. Yayına ilk defa yayına video diyen ben miyim acaba, yoksa daha önce yayında böyle karıştırmış mıyımdır? Çok merak ediyorum.
Ay. Niye ben burada burnumu çektim bu yayın? Neyse ya, ne alakası var. Dalalım abi artık. Konuşacak bir şey bulamıyorum anasını satayım. Dur bakalım. Turuncu. Aha, turuncuya gidelim lan. Aa! At aşağı. <laughs> Arkadaşlar görmediniz siz onu. Görmediniz siz onu. <laughs> Öyle bir şey yoktu elimde. <laughs> Abi düşün bir şey oldu ya. O kadar elim alışmış ki var ya. Abi biliyordum bunun olacağını ya. Neyse arkadaşlar, yoktu öyle bir şey elimde benim ya. Yoktu, yoktu. Yoktu öyle bir şey benim elimde ya. Zaten ilk partta çalınca başardık yani. İkinci partta yanlışlıkla hani dokundum. Elim kaydı. Elim kaydı ya. Yoksa hiç alır mıyım? Çok ayıp yani cidden arkadaşlar, bana çok ayıp ediliyor şu anda yani. Yorumlarda şimdi bir ton kişi sövecek. Abi Ender Pearl aldın, challenge'ı bozdun falan filan böyle diyecekler bana. Bozmuyorum ya. Ne bozması canım. Alt tarafı yanlışlıkla almak yani bu. Hani daha kötüsü olsa neyse ama daha kötüsü değil. Şimdi de köşeden köşeden açıyorum. Bir yerde bomba yerim gibi hissediyorum. İnşallah bomba dışında başka bir şeyler yemeyiz. Evet, Sky diyordum lan, andı. Dur. Hayır, de mavi takıma gideceğim diyecektim. Sky takımına diyordum yani. Aslında gökyüzü ne demek? Mavi değil mi? Aslında evet, Sky takımda desem olurmuş yani. Yani olur yani, niye olmasın ki? İnşallah adam ortalarda bir yerlerdedir. Yalnız adam ortadaysa da sıkıntı lan her türlü, doğru. Yo, yan değilmiş. Pus pus. Lütfen bomba atar mısın? Lütfen bomba atar. Geri zekalı sen. <laughs> Geri zekalı sen, işte bu. Güzel. Biliyorum abi ben hani lütfen bomba atar mısın dedi bana bak hani özellikle bomba atmadan önce yani. Lütfen yani arkadaşlar ya. Biz artık adamları iyi tanıyoruz yani. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu yayını şükürler olsun şöyle challenge videomuzda bir hileyle karşılaşmadık. Ben açıkçası hep istiyorum böyle karşılaşmayalım falan filan da. Yani böyle normalde benim yayınlarımda izleyenler bilir arkadaşlar. Böyle baya böyle hile falan filan denk geliyordu ama bu videomuzda karşılaşmadık. İyi oldu. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi daha fazla böyle CraftRise'da bu tarz challenge videolar istiyorsanız like atın, abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.